Nefis yemek tariflerinden sebzeli tuzlu kek tarifi. Karıştırma kabına iki adet yumurta ve yarım su bardağı yoğurdu alarak tel çırpıcı ile çırpalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, küp küp doğranmış iki adet patates, bir tutam dereotu, doğranmış iki dal taze soğan, rendelenmiş bir adet havuç, rendelenmiş yarım çay bardağı kaşar peyniri, yeteri kadar tuz, bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyerek güzelce karıştıralım. Pişirme kağıdı serili küçük boy yuvarlak borcama kek hamurunu boşaltarak yayalım. Üzerine susam serperek önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırında yaklaşık kırk dakika pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan kekimizi dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Nefis yemek tariflerinden dereotlu poğaça tarifi. Yoğurma kabına bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, kıyılmış dereotu, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzu alalım. Üzerine yaklaşık iki buçuk üç su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Dereotlu poğaçalarımız servise hazır. Biz bu şekilde on beş adet poğaça elde ettik. Şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Sık sık yorumlarda çeşitli sağlık sebeplerinden dolayı sütsüz ve yumurtasız tarif istekleriyle karşılaşıyorum. Bugün sizlere süt ve yumurta kullanmadan da nasıl harika bir kek yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi geçelim sütsüz ve yumurtasız kekin yapımına. Karıştırma kabına elenmiş bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket vanilya, elenmiş bir paket kabartma tozunu alarak karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederek tekrar karıştıralım.
Küçük boy kare borcama kek hamurunu boşaltalım. Bu aşamada borcamı dilerseniz yağlamayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık otuz beş dakika kekimizi pişirelim. Kek soğuduktan sonra kareler halinde dilimleyelim. Sosu için ısıttığımız dört yemek kaşığı sütün içerisine seksen gram bitter çikolatayı ilave edelim. Çikolata eriyinceye kadar karıştıralım. Hazırladığımız sosu kekin üzerine gezdirelim. Birkaç saat dinlendirdikten sonra dilediğimiz şekilde süsleyerek kekimizi servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlar kısmından her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden zade kebabı tarifi. üç yüz gram kuşbaşı doğranmış eti harlı ateşte suyunu salıncaya kadar karıştıralım. Üzerine bir buçuk su bardağı sıcak su ekleyerek etler suyunu çekip yumuşayıncaya kadar pişirelim. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek bir iki dakika karıştıralım. Doğranmış bir adet soğan, dört diş sarımsak ve iki adet sivri biberi yumuşayıncaya kadar kavuralım. Daha sonra bir tatlı kaşığı dolusu salçayı ekleyerek karıştıralım. Rendelenmiş bir adet domatesi ilave ederek suyunu çekinceye kadar pişirelim.
Daha sonra etimizi ocaktan alarak karabiber, tuz ve küp küp doğrayıp kızarttığımız iki adet patatesi ekleyerek karıştıralım. on dakika dinlenmeye bırakalım. Kızarttığımız patlıcanları güveç kaplarımıza uçları dışarı sarkacak şekilde yerleştirelim. Üzerlerine birer fiske tuz serpelim. İçerisine etli harcımızı paylaştırarak patlıcanların sarkan kısmını üzerine kapatalım. Rendelenmiş kaşar peyniri serperek önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında peynirler kızarıncaya kadar pişirelim. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.